Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün LİVİK haritasındayız. 4 kişilik grupla karşı 2 kişi girdik. Yanımda abim var. Şöyle güzel bir silahla başlangıç yapsak şaşardım zaten. Etrafımız takımlarla dolu şu an. Silah bulabilirsem belki bir şeyler yaparız. Bulamadım. Galiba sağ bir de adam var. Beni arıyor herhalde. Kar. Mükemmel. En sevdiğim keskin nişancılardan ya. 4x'i de aldım. Takalım hemen. Gideceğim onun evine. Sağ büyük evde bayağı bir kalabalık. Yakın var galiba ya. Bende hala vektör var.
AK vereyim mi sana?
Yok ya, sende kalsın, AK'de pek sevmiyorum. Duydum adamı bu arada yanımda. Pompalı. Pompalısı var.
Bende de var. Ama kaskım ve yeleğim, yelek buldum, kaskım yok. Kask oldum bir.
Bot galiba bunlar. Şöyle bitirelim. Kankam.
Aa, adam aşağıda sol şeye geçti.
Aa, ne yaptığı belli değil ki ya. Şaşırdım anasını satayım. Neyse. Şöyle aşağıdan oynayacağım ona ya. Rahat bırakmayacağım seni. Evin arkasında şu an. Çok dolandın ya. Ne yaptın belli değil. Sen bir öl. Arkadaşları da burada bu arada. Gelmek isteyecekler. Onlar gelene kadar biz arkadaşı bir lootlayalım. Hatta yaklaşabiliriz. Atladı. Beni arıyor orada, yazık ya. Neyse. Onu da bitirdik.
Bir tane daha var sanki.
M4 buldum, hemen alayım. Gerçekten M4 mükemmel bir silah ya. Adam var burada. Duydum. Bitmemiş.
Gördüm ikinci katta sanki.
Üçüncü katta mı?
İki gördüm.
Gördüm ben. Abi bu nasıl bir dönmek ya?
Adam bildiğin uçuyor. Neyse bize 3x'i de getirdi. Bende kar var, alacaksan al onu. Şöyle bandaj basalım. Neyse ki indirdik ya. Boost'umuzu da fullleyip tekrar bir adam bakmaya gidelim. Drop'u arkamıza attı bu arada. Görmek için indim.
Bir çarptı.
Hemen bakalım drop'a. Solda ayak sesi duydum ya. Onu bir vurmam lazım. Burada. Aha, araba geliyor. Baydım onu.
Vurdum bayağı benden. Arkamda patladı. Wow.
Mükemmel. Çok güzel bir şekilde patlattık. Öyle insanların üstüne koşulmaz.
Harbi kardeşim ne yapıyorsunuz siz ya?
Allah'tan indirdik ya. Güzel bir kaçışla ezemedi bizi zaten. Kesinlikle biri gelecek ya buraya.
Bayağı vurdum. Ha, arkamızda lan nereden gitsek oraya adam geliyor.
Duydum arkamız. Yine aynı yerde adam var arkadaşlar. Şimdi gidelim. Yakın.
Ha solda.
Araba duydum.
Evet.
Sağda durdu araba. Uzakta 205'te taş arkası.
Ha sağda. Bayıldı.
Bayıldı. Güzel. Gel böyle düşürdüğümüz yerden oynayalım. Takım arkadaşları yakın değil herhalde. Yolda vardı bir tane. Gördüm. Taşta şu an. Nasıl değmez kafasına ya?
Hangi taştan?
İşaret atıyorum. İşaret atamadım. Neyse. Koşuyor şu an. Vurayım şunu artık ya. Çok koştu. Güzel bir spreyle bitirdik onu. Evde arkadaşları var galiba. Eve oynayalım. Çünkü eve doğru koşuyordu. Evet. Ama ölmen lazım. Korktu yatıyor ya. Garip. 3 level kaskı kurtardı onu ya bayağı.
Bak burada da. Ha bu bayılmış tamam.
AUG var. AUG alayım ya. AUG severim.
Daha var adam ha. Biliyor musun ses var.
Ne tarafta?
Göremedim.
Bir yere kaçtı o ama.
Aa, gördüm, bir tane çalıda yatmış. Aa, mouse kaydı ya son saniye. Neyse ki öldürdük ya, sıkıntı yok.
Kim sıkıyor lan?
Bitiremedim onu. Arabaya atlayıp oynayalım ya ona. Ya da arabayı al sen. Ben şuradan arkadaşına deneyeyim. Taş arkası bekliyorlar hala. Hemen önümüzdeki ilk taş. Küçük taş. Şöyle yanlıya yanlıya gidelim de sprey oturtamasın bize direkt. Arkadaşı falan varsa. Kesinlikle olması lazım ya. Ha, arkadaşlarından uzakmış bu. Sağ evlerde arkadaşları var. Şöyle açılayım biraz. Şu an kimseyi görmüyorum ama burada çatıştılar az önce. Evde. Bitirdim onu. Bence birileri daha var. Kesinlikle. Solda. Tamam, inelim. Gördük.
Yan bastım ben, bana vurdu çünkü eşek at.
Yakın gördüm onu. Biraz kötü bir sprey attık taşın arkasında.
Orada değil mi?
3x biraz sıkıntıymış. Eve girdi, gördüm onu. Neyse beraber basarız onu ya. Şöyle bakayım da diğer evlere geçmesin.
Evet, önümüzde şu an.
Duydum onu. Bu evde hala. İlk girdiği evde. Yakınlaştım.
Bomba atıyorum üst kata.
Bitti.
Helal.
Merdiven pusu atmaya çalıştı ama olmadı arkadaşlar. Hemen skorumuza bakalım. 13 kill ile bitirmişiz. Güzel bir oyun oldu. Görüşmek üzere.